Merhaba. Bugün sizlere iş yeri yani ticari kira kontratı nasıl hazırlanır onu anlatmak istiyorum. Daha önceki videoda olduğu gibi konutlar için hazırlanan kira kontratından birkaç fark var. Ben burada farkları anlatacağım. Yine kontratımızı alıyoruz. İş yeri veya ticari kira kontratı yazıyoruz ve mülk bilgilerini, kiraya veren bilgilerini, kiracı bilgilerini ayrıntılı olarak işliyoruz. 2-3 tane kiracı varsa hepsini yazmamız gerekiyor. Varsa kefil bilgilerinde yazmamız gerekiyor. Aylık ve yıllık kira bedelleri ile burada özel olarak kiralanan yerin hangi amaçla kullanılacağını ayrıntılı olarak yazıyoruz. Şirket genel amaçlar için olabilir, özel amaçlar için olabilir. Orada ne iş yapılacaksa, hangi işler yapılmasına izin veriliyor ise onları ayan beyan yazmamız gerekiyor. Resmi şartlara dokunmuyoruz. Olduğu gibi muhafaza ediyoruz. Özel şartlarda elektrik, su, gaz abone bilgilerini, kimin nasıl abone olacağını, tesisatı kimin çekeceğini, masrafını kimin vereceğini yazıyoruz. Banka bilgilerini işliyoruz. Varsa ön kullanım alanı, açık kullanım alanı, kapalı kullanım alanı gibi bilgileri de ayrıntılı olarak işliyoruz. Yine özel bilgilerde kefille ilgili bilgileri açık seçik yazmamız gerekiyor. Kefilin kefalet süresi, kefalet miktarı ve nereye kefil olduğu, hangi şekilde değişeceği, değişince yeni kefilin hangi şartlarda olacağını da yazmamız gerekiyor. Her sayfanın altını taraflar mutlaka tam imza ile imzalayacaklar. Üçüncü sayfanın son kısmını ise adını, soyadını ve şirket TC kimlik numarasıyla vergi numarasını yazarak tam imza atacaklar. Burada varsa iki tarafında şirket bilgileri, şirket kaşesi kullanılması, buraya kaşe basılması gerekiyor. Kefil kefalet durumunu el yazısıyla yazmalı ve şu binaya, şu kiracı için şu kadar süreyle, şu kadar miktar için kefil olmaya razıyım şeklinde konuşmalı ve kefil eğer bir firma adına kefil oluyorsa firmasının da vergisel boyutuyla bilgilerini işlemesi gerekiyor. İş yeri kira kontratının konutlardan farklı bölümleri şunlar. Kullanım amacı daha açık seçik yazılmalı ve bu amacın değişip değişmeyeceği belirtilmesi gerekiyor. Alt kiralama durumu, başkasına kirayı verebilir mi, veremez mi? İçeriye başka kiracı alabilir mi, alamaz mı? Tamamını veya bir kısmını başka kiracıya verebilir mi? Hangi şartlarda verebilir veya veremez şeklinde bunların açık seçik, herkesin anlayacağı kelimelerle ayan beyan yazılması gerekiyor. Stopaj ve KDV durumu çok önemli. Her iki tarafta tapu bilgilerini ve şirket bilgilerini kendi muhasebecilerine sorarak stopajı kimin ödeyeceğini, KDV'yi kimin ödeyeceğini, ne kadar KDV, ne kadar stopajın ödeyeceğini öğrenmeli. Daha sonra kira kontratını bunu yazmalı. Böylece muhasebecilerin sonradan bunu itiraz etmelerinin önlenmesi gerekiyor. Kefille ilgili bilgileri açıkladım. Kefil şirketse mutlaka şirketin kefil olmaya dair vekaleti olması gerekiyor. Yani ben filan şirket adına buraya kefil olmaya razıyım şeklinde bir yetkilendirme belgesi olması gerekiyor. Tahliye esasları mutlaka yazılmalı. Şu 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 şartlarda tahliye edilir. Tahliye taahhüdü de ayrıca eklenmesi gerekiyor. Mevcut durum tespit edilir. İş yerimiz şu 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 durumda teslim edilmiştir. Tahliye halinde şu şu şunlar kalacaktır. Şunlar şunlar götürülebilir şeklinde yazması gerekiyor. Ve bu tadilatları hangi kişinin üstleneceği, ne kadar masrafı, ne kadar süreyle mal sahibinin veya kiracının yapacağı, kiradan mı düşüreceği, düşürmeyeceği mi, bunların mutlaka açık seçik yazılması gerekiyor. Şimdi veya ileride yapılacak olan demirbaşlar ve donanımlar içinde mutlaka bir farklı ek yapılması gerekiyor. Kiracı şu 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 seramikleri, şu şu çerçeveyi değiştirebilir. Sonradan doğalgaz abonesi olabilir. Olursa masraflar şöyle karşılanacak şeklinde ayan beyan olması gerekiyor. Ayrıca ticari kira kontratlarında şunların ek olarak eklenmesi gerekiyor. Kira kontratının içine yazmayalım, dışını ek sözleşme olarak mutlaka açıklayalım. Kimlikler, tapu, DASK, malik ve kiracı şirket bilgileri, gazetesinin fotokopisi, imza sirkülerinin aslı veya fotokopileri, imza sirkülerinin süresinin geçerli olması gerekiyor. Yetki belgesi, filan kişi burayı kiraya verebilir, filan kişi burayı kiralama, bizim şirketimiz adına kiralama yetkisine sahiptir şeklinde yetkilendirme olması gerekiyor. Her isteyen şahıs kendi şirketi adına kiralasa bile onun yetkilendirme belgesi olması gerekiyor. Kaşe ve varsa mühürler ve vergi levhası olması gerekiyor. Kirayı veren şirketse vergi levhası, kiralayan şirketse vergi levhası eklenmesi gerekiyor. İş yeriyle beraber teslim edilen eşya, malzeme ve donatılar da bir liste halinde eklenmeli. Tadilat ve demirbaş listesi de farklı olarak eklenmesi gerekiyor. Sonradan bunlar tartışma çıkıyor. İşte girerken çerçeveler vardı, iki kat cam vardı, yoktu. Çerçeveler alüminyumdu, demirdi, çelikti şeklinde tartışmalar çıkıyor. Boyalıydı, değildi tartışması da çıkabilir. Sonradan bunların çıkmaması için durum tespiti ve mevcut durumun hali mutlaka taraflarca tespit edilmeli ve imza altına alınması gerekiyor. Tahliye taahhüdü eklenecek. Banka bilgileri mutlaka verilecek karşılıklı, sonra verdiniz vermediniz, ek verdiniz geç verdiniz şeklinde olabiliyor. Siteye ait bilgiler varsa OSB'ye ait bilgiler verilmesi gerekiyor. Hani site ve OSB'nin yönetim bilgileri, borç bilgileri, ödeme bilgileri, banka bilgilerinin de mutlaka taraflara verilmesi gerekiyor. Çünkü sonradan bunlar verilmediği için itirazlar olabiliyor. Bu konularla ilgili farklı soruları da sorabilirsiniz. Ben Good Invest Gayrimenkul Danışmanı Ahmet Memiş.